İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 17 Ocak 2022. GIKDER Haber Bülteni. Birleşmiş Milletler, İngiltere'nin göçmenlere düzenlemeler getiren yeni sınır yasa tasarısının ayrımcılık ve insan hakları ihlalleri risklerini yükselttiğini belirtti. Birleşmiş Milletler açıklamasında İngiltere vatandaşlık ve sınır yasa tasarısının ayrımcılık ve ciddi insan hakları ihlalleri riskini artırdığı ve ülkenin bu tasarıyla uluslararası hukuktan doğan yükümlülüklerini ihlal ettiğini belirtti. Birleşmiş Milletler tasarı kabul edildiği takdirde tüm göçmenlerin ve sığınmacıların karşılaştığı sömürü risklerini artıracağını ifade etti. Tasarıya ilişkin Londra Gazete'ye konuşan İşçi Partisi Enfield North Milletvekili Feryal Clark, "İnsan hakları üzerine kurulmuş adil ve insancıl bir göçmenlik sistemi görmek istiyorum" dedi. Clark, tasarının geçişi esnasında etkisi hakkında daha fazla tartışmaya izin verileceğine inanıyorum. İnsanlar çok az bağlantısı olan veya hiç bağlantısı olmayan ülkelere sınır dışı edilmemeli diye konuştu. Hükümetin BBC'nin lisans ücretlerini kaldırmak istemesi tepkiye neden oldu. Muhalefet Johnson'ın görevde kalabilmek için BBC'yi hedef aldığını söylüyor. Liberal Demokrat Parti lideri Ed Davey karar için sırf saat 6 haberlerindeki manşetleri beğenmediği için kıymetli ulusal hazinenin finansmanını kesmek demokraside sorumlu bir hükümetin yapacağı şey değildir dedi. Johnson'a yakın milletvekilleri BBC'nin başbakanlıkta yapılan partilere ilişkin haberlerini darbe girişimi olarak nitelemişti. Öte yandan Boris Johnson ve ekibinin karantina dönemindeki partilerine bir yenisi daha eklendi. The Mirror'ın haberine göre Boris Johnson geçen yıl Noel'den önce savunma danışmanının veda partisine katıldı ve kısa bir konuşma gerçekleştirdi. Steve Hyman'ın ayrılışının onuruna gerçekleşen parti iddiaya göre Aralık 2020'de Başbakanlıkta yapıldı. Ülke basını Amerikan Başkanı Richard Nixon'ın istifasıyla sonuçlanan Watergate skandalına gönderme yaparak krize Partygate adını verdi. Son 24 saatte Britanya'da görülen Covid-19 vaka sayısı 84.429, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 85 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.